Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde, ambulans ile otomobilin çarpıştığı kazada biri sağlık çalışanı 2 kişi yaralandı. Halil İbrahim Ç. idaresindeki hasta nakili yapan ambulans, Alsancak Mahallesi Kumlu Yol Kavşağı'nda Reşit Sağlam'ın, 56, kullandığı 31 NB 878 plakalı otomobil ile çarpıştı. Kaza yerine polis ve 112 sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan otomobil sürücüsü Sağlam'a ilk müdahaleyi, kazaya karışan ambulanstaki sağlık çalışanları yaptı. Sağlam, olay yerine çağrılan ambulansla Kırıkhan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hafif yaralanan sağlık çalışanının tedavisi de meslektaşları tarafından yapıldı. Ambulansta bulunan ve kazadan etkilenmeyen bebek hastada olay yerine gelen başka bir ambulansta hastaneye götürüldü.